Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte TFF 1. Lig'in puan cetveline bu videomuzda güncel haliyle birlikte bakacağız. Siz de haftalık olarak paylaştığımız TFF 1. Lig puan durum videolarımızdan anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Aktarımı detay olarak sizlere gerçekleştirelim. Samsunspor 22 maçta topladığı 42 puanlı lider. 2. Eyüpspor'un 21 maçta 41 puanı var. 3. Bodrumspor 38, 4. Pendik, 5. Çaykur Rizespor, 6. Keçiörengücü, 7. Sakaryaspor'un yine 37 puanı bulunuyor. 8. ve 9. sıradaki Boluspor ve Bandırmaspor'un 34 puanı bulunuyor. Altınordu'nun 17, Gençler Birliği'nin 16, Denizlispor'un 16, Yeni Malatyaspor'un 16 puanı bulunuyor. Bu takımlarda son 4'ü sıralıyor. Fikstürde Göztepe Bolu ile oynayacak. Pendik Altınordu ile, Keçiörengücü Bandırma ile, Tuzlaspor Gençler Birliği, Adanaspor Eyüpspor, Samsunspor Çaykur Rizespor, Bodrumspor Altay, Yeni Malatya, Manisa Futbol Kulübü, Denizlispor'da Sakaryaspor'la oynayacak. Maç sonuçlarına baktığımızda Eyüpspor Bodrumspor mücadelesi ileri bir tarihe ertelendi. Sakaryaspor 2, Keçiörengücü 0, Gençler Birliği 1, Göztepe 0, Manisa Futbol Kulübü 1, Samsunspor 1, Çaykur Rizespor 5, Yeni Malatyaspor 1, Boluspor 1, Pendikspor 3, Erzurum Futbol Kulübü 1, Tuzlaspor 2, Bandırmaspor 1, Denizlispor 4, Altay 0, Adanaspor 1. Puan cetveli de ekranda gözükmekte. Videomuzu durdurup puan cetveline de yakından bakabilirsiniz. Bu videomuzda TFF 1. Lig'in puan cetveline bakmış olduk. Bir sonraki TFF 1. Lig puan cetveli videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.